Takımımızı bayağı yenileyeceğiz bugün. Bugün takımımızı bayağı yenileyeceğiz. Hatta Stephen Curry süre alamayabilir bile. Tamam, bu kalsın ya, ne fark eder ki. Kobe'yi de bir yedeğe atalım. Kobe seni de severiz ama seni de bir yedeğe atalım. 2 numaralarda Bradley Beal'ı koyalım. 3 numaraya Desmond Bane'i koyalım. Bench'ten koyalım. Ron Artest'i getirelim. 4 numara Giannis zaten. Al Horford bench'ten gelsin. Al Horford bench'ten gelsin. Yedek uzunum da Magic Johnson olsun. Bir böyle bir deneyelim. Böyle bir tane bu takımla bir tane maça girelim. Koçumuzu da değiştireceğiz. Phil Jackson hoca da head coach'umuz. Tamam. Unlimited oynayalım bir tane de. Kendi takımımızda görmüş olalım. Şimdi bir rakibin takımına bakalım. XX Turco XX01 adamın kullanıcı adı. Dünyada 8.sin. Eyvah, bana kolay gelsin o zaman. Evet. Herif dünyada 8.ymiş. Dünya 8.sine karşı oynayacağız. Off ball yapıyorsun ama ya. Off ball yapıyorsun. Yapma be. Bu herif bizi parçalayacak bu arada beyler. XX Turco bizi parçalayacak o adam. Perdeyi aldık. Kyrie ile orta mesafemiz isabetli. Yeşile attık. Yeşile attık. Yeşille başladık. Gerçekten adamın altına 8 yazıyor ya. Enteresan. Bakalım hücumda nasıl? Ama bu oyunda seni yenen Türk yoktu. O My Career için geçerli. Oha! Oha, soktu uçtu, gördünüz mü? Yeşillemedi de bu şutu. %80 kontestli slightly early soktu. Yani bunları sokarsan tabii dünyada 8. de olursun, 3. de olursun. Bunu da mı sokacak? Bunu yeşilledi. Arıza var beyler. Tamam, bunu soksun da bir önceki şut çok garipti. Bradley Beal'la çembere gittim. Kyrie ile ah ah ah, off ball yapıyor bir de, en sevmediğim iş ya. Alley-oop'umu atarım. Attırmadı. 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 Damian Lillard çizgiye basmadı. Topu çaldım. Topu çaldım. Çembere gidiyorum. Ron Artest var orada. Direkt gideceğim. Direkt gideceğim. Pasımı verdim. Ron Artest'e turnikem isabetsiz. Herifin savunma da iyi. Jayson Tatum çembere gidiyor. Herif savunulmuyor lan. Ya oyun savunmaya izin vermiyor. Gel bakayım. Charging'le bir de, hadi be. Bu <laughs> adam oyunu 3000 liraya falan almış belli ki. Yani hepimizden daha fazla para vererek almış gibi. Damian Lillard çembere gidiyor. Pasını verdi. Atmadı. Atması lazımdı. İlk şut çok moral bozdu ya. Open bu da mesela. İçindeyim open diye. Eline sağlık. Dünya 8.siymiş. Ben MyTeam'e ikinci defa oynuyorum. MyTeam'e ikinci defa oynuyorum. İlkinde sadece bir maç mı yaptık? İki maç mı yaptık yayında? İki maç yaptık sanırım. Off ball yapması ama biraz üzücü. Nate Thurmond'la smaç show mu? Hayır. Bakalım faul. 2'de 1 skor gelir mi? 2'de 0. 2'de 0 gibi duruyor. Nate Thurmond hop 2'de 1. Tamam. 2'de 1'imizi attık. Savunmada ne yapacağız bu adama? Biz de mi off ball yapsak ya? Biz de mi off ball yapsak? Derrick Rose. Ama biz yapmayız. Off ball yapmayız. Kaybedeceğimizi bilsek de. Oho, bloklayamıyorum uzunla falan. Gel bakayım. Gel bakayım Giannis. Boş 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 boş. Bunu sokmam lazım. Bunu sokmam lazım. Evet evet. Boş buldum mu atacağım abi. Boş buldum mu almam lazım. Atmam lazım. O da attı ama. O da attı. Hemen cevabı verdi. Off ball off ball yapılabilir de bizim ne farkımız kalır o zaman? Jayson Tatum zıpladı. Ron Artest'le çembere gittik. Faulü alamadık. Rebound'u alalım bari. Rebound'u aldık. Kyrie çok uzaklardan atmadı. Nate Thurmond boş. Nate Thurmond çembere gitti.
Oo, denediği şeye bak. Kyrie boş. El üstü oldu biraz. El üstü oldu biraz ama rebound bizde. Rebound bizde, bitir direkt. Bitiremiyor ki. Nate Thurmond bitiremiyor. 15-6. Jayson Tatum savundum bu. El üstü. El üstü bu. Oğlum herif yeşil atmasa da kaçırmıyor ki. Ben bu maçtan hile var falan diye çıkarım yüksek ihtimalle. Zıpladım zıpladım. Yok, olmaması lazım bunun. Heh, tamam, herifin kaçırabildiğini gördük. Kaçırabiliyormuş. Şut fake'i olmadı. Kyrie çembere gittin. Görüşürüz Kyrie. Nate Thurmond herhalde. Aha, köşeden yardım. Çok yavaş pas ya. Çok yavaş pas ya. Bradley Beal'la vurduk. Farkı ona indirdik de bir ikinci 5 atalım sahaya. Bir Curry ile belki bir şeyler yaparız. Enteresan bir paslaşma. Yok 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 yok. Nate Thurmond geri ver. Geri ver. Gel bakayım. Kyrie üçlükte boş kaldı. 20-11. İkili oyunun altından geçti. 20-11. Nate Thurmond, Ron Artest, smaçla. Smaçla ya. Smaçla ya. Kobe ile böyle fade away atalım da bari. 21-11. Kötü başladık. Vallahi kötü başladık da herif dünya 8.si. Ve off ball yapıyor. Dünya 8.si bir Türk ve off ball yapıyor. Adam savunmaya başlarsan atarız ya. Adam adamaya geçersen atarız. Oo, ayıp oluyor ya. Ayıp oluyor dostum. Türk Türkiye böyle şeyler yapar mı ya? Jayson Tatum herif ama silah gibi kullanıyor valla. Jayson Tatum'la kaçırmıyor. Derken kaçırttık zorla. Ağzımızla kaçırttık. Desmond Bane boş bende. Al Horford'dan bir oyun. Al Horford'un belki üçlüğü vardır. Göstermek istediği. Gel bakayım. Gel bakayım Derrick Rose. Gel bakayım Derrick Rose. Ekstra, ekstra. Desmond Bane'den üçlük. Yeşil olması lazım bunun. Boş şut kaçıramam. Jayson Tatum. Kaçır artık. Kaçır artık. Bunlar da olmasın. Hücum. Çok hücum faul çıkıyor. Alakası yok ya. Bunun hücum faulle alakası yok. Tatum attı herhalde bu sefer. Yine kaçırdı. Yine kaçırdı. Tatum'la her şeyi atıyor dedikten sonra hiçbir şey atamamaya başladı. Yapma ama, yapma ama. Off ball yapıyorsun. Bari topu çalma ya. Yani bilgisayara savunma yaptırıyorsun. O da benden topu çalmasın. Karşımda kalsın sadece. Ben Giannis'i Al Horford'la kendi kendime savunmaya çalışıyorum. Damian Lillard çembere gitti. Faul aldı. Al Horford perdeye gelene kadar hücum bitti mesela. Ekstra, ekstra. Desmond Bane üçlü isabetle 27-16. Biz doğru basketbol oynayalım. Doğru basketbol oynayalım. Savunduk, savunduk. Çıktım. Yok, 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 yok. Damian Lillard çembere gitti. Olmaması lazım ama oluyor. Hadi bari şey, molaları hızlı geç ya. Şimdi Kyrie ile biraz daha oynamaya çalışalım. Kyrie boş. Kyrie'den üçlük geldi. İsabetsiz. Nasıl %45 lan? Curry orada bile değildi. Curry buna nasıl %45 verdi? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Tiki taka Barcelona ya. Aha bir de basket faul yedik. Hadi git işine ya. Nate Thurmond'dan perde geldi. Kyrie ile orta mesafemizi yollayalım isabetli. 32-18. Ya fark hep dönmeyecek seviyelerde. Quit atmayız ya. Quit atmayız. Curry'i savundum. Curry'i savundum. Curry'nin savunmasındayım yine. Yok yok.
Devin Booker, LaMarcus Aldridge herhalde yemeyiz ha. Herhalde yemeyiz ha. Zıpladım da yedik. Giannis'le gittim. Turnikem basket faul. Bir basket faulle biz aldık. Faulü atabilir miyiz ama Giannis'le? Önemli olan soru bu. Atabiliriz. 34-21. 34-21. Fark 13. Şöyle devreyi bir tek hanede kapatsak inanacağım belki. Dennis Rodman'a orada çıkmaya gerek yok. Yine LaMarcus Aldridge'le oynayacak. LaMarcus Aldridge'le oynadı. Çembere attı. Nate Thurmond elin üstü. Adam oyunun bütün bug'larını bulmuş. İki kişi çıksan da yetişemiyorsun. Bak bak dışarı basar şimdi. Gerizekalı dışarı basar. Hop onu da aldım. Onu da aldım. Bu sefer bitirdim ama. Bu sefer bitirdim. 36-23. Jayson Tatum. Jayson Tatum. Savunmasındayım. Savunmasındayım. Çembere gitti. Olmaması lazım. Evet. Ya yapma ya. Yapma ya. Sürekli hücum faul. Sürekli hücum faul. En sevmediğim iş ya. Bak şimdi bir fade away daha yiyeceğim. Bu sefer Al Horford'dan.
Between the shot clock and game clock. Oh, got that bucket in no time at all.
İnanılmaz. İnanılmaz. Bradley Beal el üstü üçlüğünü yolladı. İsabetsiz. Yoktur herhalde lan.
He's in his comfort zone. 2 for.
Bambaşka bir rakip. Gerçekten bambaşka bir rakip. Giannis'le bir üçlük deneyelim. Soktuk. Giannis'le üçlük soktuk. 14'le gidiyoruz devreye. 14'le gittik devreye. Şimdi bu maç belli ki dönmeyecek. İndirebildiğim yere kadar indirmeye çalışacağım ama belli ki alamayacağız bu maçı. Ya sadece boğulmamaya çalışıyorum. Bakalım Baran. Deneyelim. Bloğu koyduk. Bloğu koyduk. Kyrie ile bir tane orta mesafe sokalım. Evet, evet, evet. %52 kontestli. Yeşil. Haydi geliyoruz. Aynen kesin geliriz. Jayson Tatum. Savundum. Savundum. Yapma ya. Saçma sapan animasyonlara girme. Gayet savundum onu. Kyrie bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Kyrie yanıyor. 42-31. Jayson Tatum. Ron Artest de savunamayacaksa kim
Range.
Kaçırdım bunu ya. Yok kaçırmadım. 45-33. 45-33. Savundum gibi. Herif bütün animasyonları biliyor. P2 gösterdim. Zıplamadım. Kyrie boş. Kyrie ile koyduk mu yine? Evet, 11'e indirdik. Savunmada arıza yaşıyorum sadece. Hücumda bak sayı atabiliyorum. Savunmada arıza yaşamamın sebebi de ben başkaları gibi off-ball yapmıyorum mesela. Ben adamı savunmaya çalışıyorum normal olarak. Bilgisayar kazanırsa çünkü iyi hissetmem. Bilgisayara savunma yaptırıp kazanmış gibi hissetmem. Bradley Beal'dan da soktuk. Fark 10. Şutları takır takır attık. Savundum, bunu savundum, bunu savundum. Oha! Yani daha ne yapabilirim ki savunmak için? Bunu savunmadım mı? Desmond Bane herhalde Curry'nin üzerine gidip atabilirsin diye düşünüyorum. Desmond Bane çembere gidiyor. Curry'nin üzerinden evet. Farkı tek haneye indirdik. Farkı tek haneye indir, kazandığını sayarım diyen biri vardı. Umarım kazandım sayar. Fark 9. Çarç çarç çarç. Hücum evet. Bütün maç bana olan bu sefer ona olsun. Bütün maç bana olan bu sefer ona olsun. Perdeye takıldı. Perdeye takıldı. Pasımı verdim. Al Horford smaçla bitir. Evet. Fark yedi. Aa kaçırdı. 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 Haydi let's go. Al Horford boş. Aa, Al Horford da koydu. 50-46. Fark 4 geldik. Jayson Tatum savunduk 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 savunduk.
Evet, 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 evet. Curry'i savunamadık ama. Jayson Tatum'dayız. Al Horford'dan fadeaway yiyeceğiz. Al Horford'dan fadeaway yiyeceğiz. Al Horford'dan fadeaway yemeyeceğiz. Çıktım buna. Yok, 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 yok. Haydi. Haydi Kobe. Haydi Kobe bize sayat. Kobe çembere gidiyor. Kobe köşede Desmond Bane. Çok kötü pas be. Çok kötü pas be. Magic Johnson. Kobe üçlükte boş kaldı. Kobe farkı 1'e indirdik. Farkı 1'e indirdik. Dünya 8.sine karşı farkı 1'e indirdik. İkinci myteam oynayışımız. İlk myteam maçımız Unlimited'da. Ya her gün myteam oynasaydım bu adam gibi. O zaman ne olurdu? Derrick Rose'a çembere kadar koştu. Turnikesi isabetli. İşte ama. Savunmada Kyrie Irving olunca bu kadar kolay oluyor. Ama o da beni savunamaz. O da beni savunamaz. Gittim bitirdim. Tekrar bir. Tekrar bir. Derrick Rose o da smaç vurdu. Koş koş kareye bassa döndüm maç. Kim daha çok koşup kareye basarsa o kazanacakmış. Desmond Bane çembere gitti. Kyrie Irving boş. Desmond Bane boş tekrar. Hiçbir şey üretemedik. Bu arada Curry çıktı. Niye Kyrie girdi? Curry'de bir sakatlık bir şey mi var? Desmond Bane boş. Desmond Bane üçlüğünü yolladı berabere. Berabere. Durdur be Kyrie Derrick Rose'u. Devin Booker içindeyim, içindeyim, içindeyim. Ribo, Ribo gitti. Devin Booker boş. Bradley Beal pardon. Bendeki Bradley Beal attım. Önde giriyoruz son çeyreğe. Son çeyreğe önde giriyoruz. Ben Bradley Beal Devin Booker'la karıştırdım. Nasıl olabilir lan? Beyler konuştunuz. Saçma sapan konuştunuz chatte. Beni getirdiniz. Mola vakti. Artık bütün molaları alacaklar. Mola aldırıyoruz. Hadi Türko molaları hızlı geç be kardeşim. Hadi be. Şimdi dünya 8.sini yenersem dünya kaçıncısı sayılıyorum ben? Kobe boş, Kobe boş, Kobe boş. Al Horford sen niye geldin ya? Kobe hala boş. Kobe'den bir orta mesafe. Hadi be, hadi be. Fark 4 öne geçtik. Dağıldı, dağıldı. Derrick Rose. Üçlük yeme Derrick Rose'la. Ah, Desmond Bane'e faul yaptım. Abi bu maç YouTube'a gider. Dünya 8.sine karşı oynadım falan gibi bir başlıklama. Magic Johnson al reboundu. Eline sağlık. Curry köşeden yardım. Kobe'ye. Kobe'ye. Kaçırmışız lan. Hemen de tribe girmeyelim. Dur. Jayson Tatum. Ah yedik. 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 Jayson Tatum. Fark 1. Sakinleşelim. Sakin hücum edeceğiz. Bir perde alırım. Uyudu uyudu. Desmond Bane köşede. Magic Johnson. Magic Johnson'la niye üçlük atıp duruyorum ben ya? Al Horford. Al Horford smaçla be. Smaçla be. Derrick Rose'un üzerinden bitirdi. Fark 3. Derrick Rose'u savunmak lazım. Derrick Rose'u savunmak ama zor. Derrick Rose'u savunmak zor. Curry'e göre çok atletik kalıyor. Neyse ilk 5'i oyuna alıyorum şimdi. İlk 5'i oyuna alıyorum. Ah ah ah. Kötü top kaybı. Kötü top kaybı oldu. Bir de oradan üçlük mü? Dennis Rodman Allah'tan orası. Damian Lillard. Damian Lillard çembere gidiyor. Blok olması lazım. Faul oldu. Öne geçecek. Damian Lillard 2'de 2 mi? Öne geçti. 61-60. Gel bakayım perdeye takıldı. Perdeye takıldı. Nate Thurmond smaçla bitir. Smaçla bitir. Faul oldu. Haydi haydi. Yeşil yeşil. Clutch haydi. Tık. 2'de 2. 2'de 2. 2'de 2. Clutchladık. Savundum. Yok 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 yok. İmkanı yok. İmkanı yok.
Ama rebound'u nasıl alamıyorsun be? Blok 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 blok. Artık rebound çek. Ya savundum savundum, rebound'unu alamadım. Jayson Tatum, Ron Artest'te savunmasındayım. Ron Artest çok iyi savunmacıdır. Jayson Tatum çembere gitti. Smacı kaçırdı. Smacı kaçırdı. Kyrie. Kyrie. Sakin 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 sakin. Süre bizim dostumuz. Süre bizim dostumuz. Bradley Beal bomboş. Bradley Beal'dan üçlük. Bradley Beal isabetsiz. Maçı bitirirdi bu üçlük. Haydi haydi haydi. Haydi bir savunma daha. Bir savunma daha. Bir savunma daha savunabilirim. Damian Lillard çembere gidiyor. Bradley Beal kaçırması lazım. Kaçırdı. Sakin sakin. Son 1.50. Nate Thurmond şu perdeyi düzgün tak be oğlum. Haydi Nate. Hücum faul değil. Hücum faul değil. Yapma ama bu yapma. Yani bu dakikalarda çıkacak bir şey değil bu. Bana bu maç 4 tane falan hücum faul çıktı. Olacak iş değil. Düdükler favori olan dünya 8.sinin tarafında. Jason Williams sahada. Jason Williams'ı buzdolabından çıkardı. Jason Williams bütün maçı oynamadı. Bak burada girdi, sayıyı attı. İyi bir coaching hamlesi. Nate Thurmond. Haydi bitir onu. Haydi bitir onu. Haydi bitir onu. Bir sayı öndeyiz. Buranın savunması kritik. Devin Booker atacak. Devin Booker atacak. Biliyorum, çıktım. Yok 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 yok. Yapma yapma. Ya oynadığı seti gördüm. Bozdum ama. Olmuyor. Olmuyor. Rebound alamıyoruz. Rebound'dan maçı veriyoruz. Nate Thurmond perdeye taktı Kyrie'yi. Kyrie pasını ver. Nate Thurmond zıplattı. Nate Thurmond yapma yapma yapma. Sattı köşe. Köşe. Giannis. Hayır. Hayır hayır hayır. Bu dakikada Giannis'le atamam. Giannis smaçla ama. Giannis smaçla ama. Smaçla. Bu dakikada Giannis'in şutuna güvenemem. Haydi Tatum. Haydi Tatum'u savunduk savunduk savunduk. Rebound'u çek. Rebound'u çektik. Rebound'u çektik. Kyrie gidiyor. Nate Thurmond gidiyor. Nate Thurmond maçı bitir be. Niye kullandım ki? Niye kullandım ki? Ya önü boştu. Smaç vurabilir diye düşündüm, kullandım. Son topu ona verdik. Son topu ona verdik. Devin Booker. Devin Booker üçlükte boş. El üstü. Haydi haydi. Lamar çizgiye bastı. Çizgiye bastı. Çizgiye bastı. Let's go. Let's go. Kyrie'ye faul yapacak şimdi. Kyrie'ye faul yapacak şimdi. Clutchlamamız lazım. 2'de 2. 2'de 2 lazım. Gittim. Geldim. Süreyi erit biraz. Süreyi ye biraz. Süreyi ye biraz. Yetişemiyor. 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 Tamam. Bayağı yedik orada süre. Haydi Kyrie ile 2'de 2 lazım. İlki isabetli. İlki isabetli. İkincisi de isabetli. Çok iyi. Üçlük yeme şimdi. Üçlük yeme. Üçlüye faul yapma. Üçlük atıyorsa da el üstünden atsın ama zıplama. Evet doğru. Doğru. Off ball yapmayacağım. Ben bu maçı on ball savunarak kazanacağım. Çaldım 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 çaldım. Let's go let's go let's go. Bir tane atarsak maç bitiyor. Bir tane atarsak maç bitiyor. Sadece bir tane. Sadece bir tane. Ron Artest ilkini kaçırdım. İkincisini kaçırmayacağım. İkincisini kaçırmayacağım. Hayır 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 hayır. Hayır. İkincisini kaçırmayacağım.
And he's able to hit the second one. And that gives him a 4-point cushion.
Kazandık kazandık. Kardeşim eline sağlık, çok iyi maçtı. Maçtan önce konuşuyordu ben dünya 8.siyim diye. Şimdi cevap bile vermedi bana. Enteresan. Kazandık ya. Kazandık.